Beyler herkese iyi pazarlar, selamlar, saygılar. Samsun'dan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Çok yoğun bir yağmur yağdı. Bir fırsat bulduk. Dedik pazar videolarını çok talep üzerine söz verdik onun için. Bir tane de iki tane canlı yayın yaptım. Gel Kerem gel. Mehmet'in oğlu Kerem bugün. Gel, bir şey demez gel.
Hocam orada ya siz tutun hadi.
Gel oğlum gel. Karabey. Gel tamam gel. Kerem bugün geldi. Kerem nasılsın?
İyiyim hocam.
Çiftliği sevdin mi?
Sevdim hocam.
Hadi gidelim.
Demin hocam ikinci videomu.
Bugün ee, gene beş altı mesaj geldi hocam. Hasta dişinin son haliyle ilgili. Şimdi oraya gidiyoruz.
Tamam.
Sahipsiz olan ama sahipsiz değil artık sahipli ama e, bakıma muhtaç olan sokaklarda bulduğumuz kangal dişisinin yanına gidiyoruz. Evet, son halini birlikte göreceğiz. He kızım he he.
Hocam o benim şey yapmaya çalışıyor, üstüme atlamaya çalışıyor. Atlama. Lütfen.
Evet gidelim bakacağız durumu ne. Dört gün önce attıydım son halini. Şimdi de şöyle her yer yeşerdi beyler. Bahar gelmeyecek dedik ama ağaçlar hep çiçek açtı şu anda. İnşallah kırağa düşmez.
Yaz yağmur hocam.
He?
Yaz yağmur.
Yaz yağmuru değil mi oğlum?
Sabah hocam güneşliydi, şimdi hava yağmur.
Mehmet Ölmez'e de selamlar. Gel kızım gel. İni burası arkadaşlar. İni kuru, rahat. Görüyorsunuz. Kulübelerden daha iyi bir yerde. Al. Kerem tut.
Tamam hocam.
Tut. Tut yürütelim şu tarafa doğru gel. Gel kızım. Gel kızım gel. Güzelleşti. Koşmaya başladı arkadaşlar. İkinci iğneyi de o. Bugün yarın ikinci iğneyi de vuracağız. Şu anda gayet sağlıklı olmaya kemik buldu. Getir. Kulakları sağır biliyorsunuz. Kulakları sağır. Son hali. Uyuzu da geçecek inşallah. Son halini size böyle paylaştım arkadaşlar. Hadi yürütelim yerine.
En bir şey oldu, yıkadım hocam ben.
Şu zinciri tak oraya. Güzelce. <laughs> O sürüyor mu seni? Dur. Az dikkat et. Oo, çekmeye başlamış. Çekmeye başlamış. Kerata seni.
Ayağım kaydı hocam.
Güçlendin değil mi kızım? Evet. Son halinde gösterdim. İnşallah şununla da efsane Karabey'le yavrular alacağız. Bundan ayıracağım. Bundan da ayıracağım.
Kızım kaçın.
Seni seviyor bak.
İnanacağım.
İni çok güzel. Şu toprağın içindeki ini kuru. O kadar güzel, kulübelerden çok daha iyi. Köpeklerin topraklardaki inde yaşamaları değil mi oğlum?
Yaşama. Evet hocam. Mağaralarda.
Mağaralarda.
Ay gibi hocam.
Değil mi?
Evet hocam.
Elimizden geldiği kadar beyler ne yapıyoruz? Köpeklerin zemini, yaşadıkları yerlerin zemini toprak olmasına özen gösteriyoruz. Hele doğum zamanı kesinlikle toprağa tavsiye ediyoruz. Ee, bu dişinin hikayesini biliyorsunuz. Tokat Zile'den bu dişi sürüde, yaylada ee, kamyon ayaklarından geçmiş. Arka ayaklarının ikisi de kırık. Ama kaynamış. Veteriner hekim yani buna tekrar kırıp yapma olayı çok zahmetli, köpek için de çok sıkıntılı olur, olur dedi de dedi. Biz de bu şekilde bu şekilde
Hocam Karabey tutsana.
hayatını devam ettirmesi için kendi haline salıyoruz.
Bir şey yapmaz değil mi hocam?
Koşuyor bakın.
Babam.
Kerem arkadaşların nerede? Arabada değil mi?
Evet hocam, onlar arabada.
Sen hemen geldin. Dedim ki bak çamur olursun gelme Kerem. Ben gider çekerim dedim. Yok hocam illa ben de geleceğim dedi. Öbürleri arabada bekliyor. Kerem Kerem geldi. Buraya da kuzu ve keçileri, kuzu yani bir bölümünde kuzu keçi de düşünüyorum ama köpekler için de böyle yavru gelişimi için de yavru büyütmek için de bir yerde olabilir burası.
Yağmur yağmıyor ki hocam fazla.
Yani ama iki haftaya netleşecek. Kesinliğe karar vereceğim.
Hocam. Ne yapsam?
Çok yoğun bir yağmur. Kulübelerin son halinde şekillen yavaş yavaş şekilleniyor.
Yağmuru çeker ya.
Son halinde Kazları da gösterelim mi?
Bilmiyorum hocam.
Nerede kazlar? Aa, burada yatıyor bir kısmı. Ercan Şencan kaz, ördek ve tavuk uzmanı.
Merhaba hocam, merhaba, nasılsınız?
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Saygılar, sevgiler.
Kaz, tavuk, ördek olayında Ercan Şencan her konuda size yardımcı olur.
Yumurtasını soğutuyor kaz şu anda.
Şu anda yumurtayı soğutuyor diyor.
Ayakta.
Ayakta. Yani niye yatmıyor falan değil. Zaman zaman soğutuyormuş bunlar yumurtayı böyle.
Sağ tarafta da Amerikan ördeği yatıyor.
Heh.
Şeyler de diğer bulka yattı.
Burada yeni yumurtalar var. Amerikan ördeği yatıyor burada. Tıs tıs ördeği. O her an saldırıya taarruza hazır.
Bu tavukları da çek hocam.
İncirde çeker misin?
Burada tavuklar yatıyor.
Yumurtasını yatırıyor. O da ayrı bir şey. Bu sizin son tavuğunuz geldi Gulka.
Gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Işık olmadığı için. Burada gulka, gulka yatıyor tavuklar. Kamera ışığı açmadığımız için kaz yavrularına da bakalım arkadaşlar.
İncir.
Şurayı aç bakalım Kerem. Burada mı yavrular? Ha? Kaz ve yavrular bakın. İki kaz, üç tane kaz yavruları hepsi birbirine bir şey demeden burada yaşıyorlar.
Ben kapatırım hocam.
Köpeklerin yeri gayet güzel. Aha. Her geçen gün bir şeyler yapıyoruz kulübelere. Şimdi ee, dışını kara yağıyla için dışını boyayacağım. Yanmış yağıyla Mik- mikrop yaşamasın diye. Ee, ondan sonra nazarlıklar vesaire. Hepsinin ismi yazacak yere, kulübelerde. Bütün köpeklerin ismi yazacak çünkü onlar bizim sadece
Yavru ördekler nerede?
sıradan hayvan değil, ayrıca dostumuz bunlar bizim. Hani ne yazacak? Mesela Lila yazacak burada mesela. Nazar çamur olmuş bak.
Lila. Lila.
Beyler takipte kalın. Yeni videolarla tekrar karşınızda olacağız bugün.